Arkadaşlar yeni şarkılar var, inanır mısınız? Ya bir şey söyleyeceğim. Burak Bulut, Kurtuluş Kuş, yani sizin hazırda beklettiğiniz böyle sözler mi var? Ya abi bir insanlar, yani çok insanlar, iki insan.
Evet.
Yani sizler böyle haftada bir nasıl şarkı çıkarabiliyorsunuz abi?
Vallahi ya.
Hazırda tutuyorlarmış.
Hepsi de birbirine benziyor, ben anlamadım.
Onların şeyini dinlemiştim.
Depo yapıyorlar.
Bakacağım ya.
Yıllık stok yapmışlar.
Sebepsiz gidenlere içiyoruz bugün, bir daha sevmem diyenlere.
Hayda.
Ya.
Dertli girdiler usta.
Ben onsuz
Kanka ben 70'liyi alıyorum.
Ha?
70'liyi alıyorum ben.
Alırsın bro.
yapamam diyordu dün, onu artık
Bu niye beni tersliyor sürekli ya?
Aşkım ters demiyorum, yerim seni. Hır.
ağlarken sevecek.
İzmir'de birbirimize bakacağız bak, o kadar. Sus.
<chuckles>
Gülüşünün bende bir hatırı var. Gitmiyor o yüzden ağrıma.
Böyle görünce aklıma direkt şu geldi bak. Bak şimdi şey. Beyaz Show'da mıydı lan o? Yüzleşme miydi neydi o? Ha şu.
Senin bir şey vardı ya.
Tamam kardeşim.
Harbi.
Hey gidi koca Acun hey. <laughs> Bakalım bu devran daha ne kadar dönecek. O bir soru değil. Bu benim şu an sadece aklıma gelen bir şey yani onu söyleyeyim dedim ben.
Bunu da bir izleyelim mi şarkıdan sonra? <laughs> Çok iyi o video ya.
Evet ya.
Aynısı oğlum, aynı konsept.
Başka şehirde bir başka bir insan. Tükendi gençlik.
Ben bu adamın sesini daha çok beğeniyorum. Kurtuluş Kuş buydu değil mi? Ben hep karıştırıyorum ikisini ya. Burak Bulut muydu bu?
Bu Burak Bulut bence.
Ben de karıştım.
Bu abinin sesi daha güzel bence.
<laughs>
<laughs>
Diyeceklerim kadar. Ya sesini daha çok beğeniyorum.
Şansına.
Sen günün ilk sigarası gibisin.
Aşk kalple yalnızlıkla tükenen.
Artıklarla.
O hareket neydi?
Aşk kalple yalnızlıkla tükenen.
Artıklarla.
<laughs> Orayı bir daha izleyeceğim.
Aşk kalple yalnızlıkla
Bak tam olarak şurası.
tükenen.
<laughs>
Sıradan becisi.
Aklıma düşünce nefrete dönüşen.
Sebepsiz gidenlere içiyoruz bugün, bir Sevmem diyenlere, ben onsuz yapamam diyordu dün. Onu artık ağlarken sevecek.
Sebepsiz gidenlere içiyoruz bugün. Bir daha. Sevmem diyenlere
Bir daha.
Ah be.
onsuz yapamam diyordu dün. Onu artık ağlarken
Klip bayağı komik, evet. <laughs> Niye böyle?
Parmak güreşi yapıyor.
Bizim şu an dertlenmemiz lazımdı, ben gülüyorum.
Ben dertlendim.
Sen dertlendin mi?
Evet.
Abi klarnet girince bak bir şey söyleyeyim mi?
Sebepsiz gidenlere içiyorum.
Yani arkaya böyle alakasız bir müzik koy, ortasına bir anda klarnet girsin ya, o müzik kesinlikle dertli bir müziğe dönüşüyor ya. Adeta dertli bir şarkı oluyor. Aklıma hep şey geliyor ya. Ben canlı müzik yaptığım zamanlarda klarnet çalan bir çocuk vardı. Günde 1000 lira topluyordu.
Okay.
Bak günde 1000 lira.
Oha.
Ve seneyi söyleyeyim size 2018.
Kanka ben klarnet dersi almaya başlıyorum.
2018 yılında günde 1000 lira topluyor. Kanka şu an toplayamazsın büyük ihtimal. Kur çok kötü durumda şu an. Ya ekonomi şu an pek iyi değil.
<chuckles>
O yüzden günde 1000 lira topluyor. Hep o aklıma geliyor. Teşekkürler. Vallahi 1000 lira topladım ya.
Niye birbirlerine böyle bakıyorlar?
Sen günün ilk sigarası gibisin.
Aşk kalple yalnızlıkla tükenen.
Sarma sigara mı lan o? Kanka sarma sigaraydı o.
Bir sus da dinleyelim artık.
Harbi mi?
Aa.
Klip arkadaşlar.
Yok la, sarma değil kanka, sarma değil ya.
Kanka ucuna bakar mısın?
Kardeşim ucundan mı anlıyor? Ucundan mı anlıyor kanka?
Ey, ey, ey.
Kanka ben de
Kardeşim ucunda bir şey yok. Normal sigara ucu bro mu?
Külü kalmıştır sana ne ya?
Filtre kısmına bakar mısın?
Ay üf.
Kanka filtre kısmı mı
Ah.
Ya bak bunu kanıtlarım.
gözüküyor amına koyayım? Bir tane dikine duran bir şey var orada. Tövbe estağfurullah. Yani nereden anladın sarma olduğunu? Hepsi sarılıyor ayrıca. Ve hep derken nasıl tükürün?
Bak filtre kısmı daha ince kanka normal sigaradan.
La emcikliyor emcikliyor ağzında, adamın
A! Ben de kullanıyorum.
Bunu şu an neden burada tartışıyoruz?
ağzında o ağzı. Ağzında cigara var, bir sakatlık çıkacak. Konuyu dağıtmayalım.
Gibisin.
Aşk kalple yalnızlıkla tükenen.
Artık varlığın sıradan bir cisim.
Aklıma düşünce nefrete dönüşen. Sebepsiz gidenlere içiyoruz bugün. Bir daha. Sevmem diyenlere onsuz yapamam diyordu dün. Onu artık ağlarken seveceğim.
Sebepsiz gidenlere içiyoruz bugün. Bir daha sevmem diyenlere ben onsuz yapamam diyordu dün. Onu artık ağlarken sevecek. Sebepsiz gidenlere içiyoruz bugün. Bir daha sevmem diyenlere ben onsuz yapamam
Şimdi az önce burada kadın oturuyordu. Sonra Kurtuluş Kuş oturdu.
Ya anlamam.
Kadın Kurtuluş Kuş muymuş?
<chuckles>
Yok şaka. Bu bir ironiydi şu an. Espri arkadaşlar, ciddi bir şey değildi bu. Şarkıyı çok beğendim.
<chuckles> Hadi toparla şimdi.
Klip komiğime gitti. Güzel. Harika.
diyordu
Beğenimi de like'ımı da atacağım. Vallahi beğendim. Güzel şarkı.
dün. Onu artık ağlarken sevecek.
Ha, bu adamlar yapıyor ya. Bu adamlara diyecek pek bir şey yok yani.
Evet ya.
Bu adamların yaptığı ne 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 diye bir şarkı çıkarsa o bile dinlenir yani şu an.
Evet.
Başka şarkıları da vardı sanki bunların.
I ıh.
Yani
Bir tane
Yok mu?
illaki var da yeni çıkardın diyorsan bilemiyorum.
çıkardı diye biliyorum.